Sorumuzda bize aşağıdakilerden hangisi atmosferin özellikleri arasında gösterilemez olaraktan arkadaşlar ifade etmiş. Atmosfer dünyamızı yer çekimine bağlı olaraktan saran bir gaz örtüsüdür. Bununla ilgili bir bilgi vermiş. Bakıyoruz, uzaydan gelen meteorların yanmasına sebebiyet veren arkadaşlar unsur atmosferdir. Gazların yoğunluğu ve beraberinde sürtünme kuvveti e, meteorların parçalanmasını sağlar. İklim olaylarının yaşanmasına neden olur. Çünkü atmosferdeki gazların varlığına bağlı olaraktan hava olayları gerçekleşebiliyordu ki su buharı burada en önemli olan faktördü. Günlük sıcaklık farkının oluşmasını sağlayan unsur arkadaşlar nedir? Dünyanın günlük hareketidir. Bunun için cevabımız Ceyhan olacaktır. Devam edelim. Yeryüzünün aşırı ısınmasını ve aşırı soğumasını engeller. Gazlar ısıyı tutar arkadaşlar. Isıyı, de, ısıyı dengeler. Bu da atmosferin varlığından kaynaklıdır. Güneş ışınlarının dağılmasını ve gölge yerlerin aydınlanmasını sağlar. Işık kırılmasıyla birlikte meydana gelen bir durumdur. Eğer atmosferdeki gazlar olmasaydı gölge olan yerler zifiri karanlık olabilirdi. Bu anlamda arkadaşlar güzel ve önemli bir soru.